اعطيني انا اسم العدوجة لعبة. استنى وين
Yetim Vakfı olarak Reyhanlı Eğitim Köyümüzde geçtiğimiz yıl faaliyete soktuğumuz tekstil tasarım atölyemizde e, bez bebek üretimine başladık. yirmi yetim annemizin geçimlerini sağlamak için bu atölyelerimizde gün boyunca haftanın beş günü üretim yaparak hem aile geçimlerini sağlıyorlar hem de yetim çocuklarımıza bir nebze de olsa katkı sağlıyorlar. Bağışçılarımız burada bu bez bebekleri satın alarak hem Türkiye'deki yetimlerimizi hem de Suriye'nin içerisinde mülteci kamplarımızdaki e, zor şartlarda yaşayan çocuklarımıza bir nebze de olsa katkı sağlamış oluyorlar. Sizler de bir oyuncak alarak bir yetimi güldürebilirsiniz. Bu zamana kadar on bir bine yakın e, bez bebeğimizi biz üretimi yapıp Türkiye'nin çeşitli illerinde e, bağışçısı, bağışçılarımız e, katkı sağladılar. E, haftanın beş günü annelerimiz burada e, üretim yapıyorlar. E, günlük altı saat şeklinde tamamen gönüllü e, inisiyatifine dayanarak hem kendi aile ailelerin geçimlerini sağlıyorlar hem de Türkiye'deki ve Suriye'deki mülteci kamplarında bulunan çocuklarımızın yüzünü güldürüyorlar.